Herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar üretim aşamasından sonra e, büyüttüğümüz balıkların satılması, pazarlanması, hangi yöntemler, fiyatlar gibi, e, toptan verme imkanları gibi bir takım şeylerden e, bahsetmek istiyorum. Çünkü birkaç arkadaşımızdan bu yönde e, soru geldi. Diyelim ki ürettik e, ve çok bir miktarda ürettik. Bunları nasıl elimizden çıkartacağız diye. Bu gerçekten ilk başlarda büyük bir sorundur. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, üretmek e, işin daha kolay olan tarafıdır. Satmaktan ziyade üretmek kolaydır. Satmak ise gerçekten, pazarlamak ise gerçekten zordur. En azından ilk başlarda zordur. E, ne kadar güzel balıklar üretirseniz, ne kadar e, işte büyük miktarlarda üretirseniz, renkleri vesairesi falan uygun dahi olsa ilk başlarda satışta sıkıntı çekersiniz, çekeceksinizdir de. Biz de çektik tabii ki zamanında. E, bunu aşmak da kolay olmadı. Bazen moral bozuldu. Bazen e, özgüveninizi e, kırdılar. Ne bileyim e, e, tabiri caizse gözünüzün kurdunu kıranlar olur bu işlerde. E, rakip istemeyenler olur. E, dolayısıyla e, sizin gözünüzün kurdunu kırarak sizi bu işten vazgeçirmeye, hevesinizi, şevkinizi kırmaya gayret edebilecek olan insanlar e, çıkacaktır her zamanki gibi. Dolayısıyla e, ben de dilimin döndüğünce e, diyelim ki hani ürettiniz e, çöpçülerinizi, plekolarınızı ve arkasından da iş bunları pazarlama aşamasına geldi. Yeriniz de az olduğu için tabii ki elinizde bunları çok uzun müddet tutma şansınız da olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla elimizden bunları çıkarmamız gerekiyor. Yapacağımız şeyler aslı, aslında arkadaşlar çok da böyle hepimizin e, e, tahmin ettiği gibi böyle hani bilinmedik şeyler değil. Çok bilinmedik şeyler değil. Ancak tabii ki e, bir sürenin insanlara lazım olduğunu, birazcık sabrın gerektiğini de unutmayın. Öncelikle e, ben mesela kendi adıma ilk başta başlarken e, ürettiğim balıkları ki az miktardaydı, E, günün şartlarında, piyasa fiyatlarında e, işte o zamanlar mesela Venezuela bilekler iki, iki buçuk, üç santim olanlar işte yirmi beş lira civarında satılıyorlardı. E, o zaman ben de işte sahibinden nokta com'a ilan vererek e, satışa başladım diye umdum. Ancak e, gelen mesajlar, e, işte indirim olmaz mı, fiyat çok, işte üç tane istiyorum, beş tane istiyorum vesaire gibi e, sıkıntılardan dolayı önümdeki balıkların yüzde onunu bile satamadım.
E, biliyorsunuz sahibinden nokta com'da bir aylık e, ilan veriyorsunuz. Ondan sonra e, ve de toplamda canlı balık, canlı hayvan satışı olduğu için aynı hesapta sadece yılda dokuz tane ilan verebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir başka isimle bir başka ilan açmanızda da fayda olacaktır böyle e, bir anlamda. Ve sahibinden nokta com'da bir ilanınız olması iyi. Peki e, tek bir ilanın içerisinde tek bir balık cinsi mi olmalı? Hayır. E, Venezuela Black olarak yazarsınız. Ondan sonra ya da Venezuela Orange olarak yazarsınız. Ama alt tarafında açıklamalar kısmında elimdeki diğer balık türleri de şunlardır. Bunların da yavruları şu fiyattır diye yazabilirsiniz. Normal açıklama kısmına bunu yazdığınızda herhangi bir sorun yaratmıyor. Ee, ama başlık kısmına iki e, ya da üç isim birden yazdığınızda sorunlar çıkabiliyor. Sahibinden nokta com'dan uyarı geliyor ve düzeltmek durumunda kalabiliyorsunuz. Ee, aslında sahibinden nokta com ya da işte ne bileyim e, Letgo gibi ya da başka siteler gibi yerlerden balık satmak biraz zor arkadaşlar. E, o yüzden daha çok sosyal medyayı tercih etmenizi öneririm. Örneğin Facebook. Facebook bu anlamda e, benim de içinde üye olduğum onlarca gruba, e, hobi grubuna, balık hobi grubuna, hatta e, böyle spesifik bir takım türler üzerine e, bir sürü grubu olan bir sosyal medya grubu. Yani e, Facebook'ta örneğin CORYDORAS diye arattığınızda ya da çöpçü balıkları diye arattığınızda, e, balık hobisi diye arattığınızda gibi, işte ne bileyim Ankara Akvaryum Dünyası, işte e, Pleko ya da çöpçü bilgi paylaşım, mesela benim e, şeyimin adı, grubumun adı kapalıdır. İstek gönderirseniz onaylarım tabii ki. E, çöpçü ve Pleko bilgi paylaşım grubu gibi yerlerde arkadaşlar fiyat belirtmeden resimlerini ve özelliklerini yazarak ilanlarda bulunabilirsiniz. Bunlarda satış şansınız çok çok daha fazla. Tabii ki fiyatı ayarlamak şartıyla. Yani yirmi beş lira dediğiniz balığı e, orada yirmi beş lira derseniz insanlar bunu çok da fazla e, satın almaya kalkmayacaklardır. Yani e, sürüm olmayacaktır açıkçası. Sosyal medyada bu ilanları vermenin bir başka e, yararı ise e, Ankara'da ya da İstanbul'da ya da, ya da diğer şehirlerde bu işin toptancılığını yapan bazı arkadaşlarımız var. E, güvenilir arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımıza e, Bir kapı açmış oluyorsunuz. Onlara kendinizi tanıtmış oluyorsunuz. Dolayısıyla onlar sizle irtibata, irtibata geçerek elinizdeki balıkları toptan alma teklifini de yapabiliyorlar, arzu edersiniz. Yani iki türlü olabiliyor. Ya çıkan bütün balıkları kendilerine verirsiniz ya da e, satabildiğiniz kadarını satarsınız ve kalanları da o arkadaşlarınıza verirsiniz. Böyle gerçekten tanımıyorsanız, etmiyorsanız, sağda solda bilmiyorsanız arkadaşlar, e, böyle siz durduğunuz yerde ya da sahibinden nokta com'a verdiğiniz ilandan size gelip de e, satın almak istemiyorlar. Yani bunu onu görmüyorlar açıkçası. Anca ve anca Facebook'ta, e, sahibinden nokta com'da ya da diğer sosyal medya e, e, şeyinde, yayınlarında ilanlarınızı gördükten sonra, yoğun ilanlarınızı paylaştıktan sonra sizle irtibata geçebiliyorlar. Çünkü anca o zaman görebiliyorlar. E, fiyatlardan bahsettik. Fiyatlarda tabii ki şöyle bir durum var arkadaşlar. İşte bugün fiyatlarıyla Venezuela bilekler on beş lira ile yirmi lira arasında değişiyor. Ama e, tabii ki e, insanları yanıltmamakta fayda da var. E, iki santimlik balıklarla üç santimlik balıklar arasında dağlar kadar fark var. E, biri bir aylık balık, biri iki aylık balıktır. E, birinin yaşamı oranıyla diğerinin yaşam oranı çok farklıdır. Dolayısıyla on beş lira ya da daha düşük fiyatlarla belki de e, iki santimlik e, daha yeni, renkleri yeni oturmaya başlamış. Yani şuradakilerden göstermeye çalışayım. Önümüze bir tane şey geldi. Biraz daha büyük, biraz daha siyah olanlar e, satışa e, gelebilir ya da size gönderilen balıklar o anlamda olabilir. Mesela pandalar için örnek verirsek şurada bakın üç santimlik bir yavru var. Hemen onun şöyle takip edelim. Hemen yan tarafında bakın. Bunlar da bir buçuk iki santimlik balıklar. Arada gerçekten büyük bir fark var sevgili arkadaşlar. Ee, hassas hayvanlardır e, pandalar özellikle yavruyken. Bakın büyüklükleri arasındaki farkı görüyor musunuz? Yani tam böyle panda oldukları belli olduğu esnada örnek şu mesela. Bakın yanında da büyükler geldi. Gördünüz mü? Güzel bir örnekleme oldu. İşte ikisi arasında e, ucuz diye görüp aldığınız balık farkı e, böyle oluşabiliyor normalde. Yani demeye çalıştığım şey şu. E, iki santimlik bir balığa pandada yedi buçuk lira vereceğinize üç santimlik bir balığa on iki lira verin ya da on lira verin. E, ya da daha e, farklı bir fiyat verin. Tam e, pandaların e, güncel resmi şeylerini bilmiyorum. Dolayısıyla e, en azından içiniz rahat etsin. E, aldığınız zaman, beslediğiniz zaman, satmaya kalktığınız zaman da aynı şekilde insanları yanlış yönlendirmemek adına e, E, boyutlarını, kuyrukları da dahil olmak üzere e, iyi bir şekilde açıklamalısınız. Çünkü bu şekilde e, yapan bazı arkadaşlarımız var ve onlar dolayısıyla e, bir şikayetler söz konusu, bir takım şikayetler söz konusu ve bir takım e, geri dönüşler söz konusu. Sonuçta şöyle söyleyeyim, üretime başladığınız andan itibaren bu camianın içerisinde profesyonelliğe adım atmış oluyorsunuz aşağı yukarı ve de e, iyi bir isim herkese lazım. E, iki santimlik balığı eğer iki buçuk üç santim diye satarsanız, renkleri oluşmamış balıkları insanlara vermeye kalkışırsanız o balıklar kısa bir süre içerisinde öleceklerdir. Çünkü alacak insanlar acemi, nispeten bu işi profesyonel yapmayan, direkt işin görselliğinde olan insanlar. Yani alıp yem verip bunu büyütmek isteyen insanlar. Yani işte yok su değerleriymiş, yok efendim şu suymuş, bu suymuş diye uğraşacak insanlar değil. Dolayısıyla alınan balıklar basit yemlerle büyümeye başlaması gerekiyor. Ve bunun için de balıkların belli bir boya gelmesi gerekiyor. Yani şu boydaki e, balıkların ya da demin gösterdiğim panda e, boylarının e, satışa uygun olmadığını ben kendi adıma düşünüyorum. Yani benim verdiğim arkadaşlarım da, toptancı arkadaş, arkadaşım da balıkları benden tabii ki ufak boyda alıyor ama kendisi bir miktar besleyip büyüterek bunları piyasaya sürüyor. Plekolar için ise bu çok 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 daha arkadaşlar e, önemli bir konu. Çünkü şu gördüğünüz ve iki iki buçuk santimlik balıkları, bazen üç santimlik balıkları, bakın kısa kuyruğu var, uzun kuyruğu var. Bunlar büyük ihtimalle e, e, yani Super Red ve e, L D A on altı karışımı oldukları için Red Marble mı oluyorlar artık nedir bilmiyorum. Benim e, aldığım yavrular, e, annesi şudur. Bakın bu anne. Ondan sonra baba da e, e, arka tarafta bir yerde bir Super Red tül. İkisi de tül olmasına rağmen yavruların içerisinden e, şey çıkanlar var. Lütfen arkadaşlar iki buçuk üç santimlik balıklardan e, birazcık e, satmaktan imtina edin diye ben e, söyleyebilirim. Naçizane bir tavsiye verebilirim. Çünkü alınan, satılan bu balıklar işte on beş liraya, yirmi liraya, hatta yirmi beş liraya istenen, otuz liraya istenen balıklar var. Bu balıklar arkadaşlar çok kısa bir sürede su değişimlerine alışkın olmadıklarından, başka yemlere alışkın olmadıklarından ölüyorlar ve de alan insanların gerçekten bu e, hobiye e, olan istekleri ve arzuları kırılıyor. Bu sizin için de önemli. Yani profesyonel olarak anlamda düşündüğünüzde bir insan alıp balığı büyütemediğinde hobiyi bırakma durumuna gelebilir ve siz potansiyel bir müşterinizi kaybedersiniz. Ama kendisine düzgün bir balık verdiğinizde e, tekrar gelip sizden, ki benim mesela çok şükür ki öyle arkadaşlarımız var Ankara dışından da, Yani az da olsa, üç beş tane de olsa e, balık olarak direkt bana soruyorlar. Hani var mı elinizde, şudur budur şeklinde. Bu bir güven yaratmış olmanın mutluluğu bende varken e, sadece anlık para kazanmak peşinde koşan bazı arkadaşların e, bu e, hobiye de verdiği zararlardan söz etmek istedim biraz. Dolayısıyla sizler ürettikten sonra e, lütfen birazcık daha zamanını sabredin, bekleyin. Azıcık daha büyüklerini satın ki insanlar mutlu olsunlar. Aldığınız paraya değsin. İnsanlar verdikleri parayı size helal etsinler. E, toptancılarla e, biz iki tip insan var. Mesela ben e, biraz sonra en son bahsedeceğim tipte olan insanım. E, balıklarını e, parakende olarak satmaya çalışırlar. Yani işte bu görmüş olduğunuz mesela Venezuela bilekler, işte damız, damızlık altları var içerisinde. Sait arkadaşıma buradan söylüyorum. Kendisine beş tane balık ayırmıştım. <laughs> e, hazırlanıyorlar, büyüyorlar yani. E, ondakiler biraz eksilmişti. Onu te, şey yapmak, desteklemek amacıyla. E, yoğun da burası. Arzu ettiği zaman balıklarını kendisine veririm. E, küçük balıklar satmanın bir anlamı yok. Yani insanlara zarar vermenin bir anlamı yok. E, iki tip insan tipi var. Bir tanesi böyle parakende satıyorlar. İşte tanesine işte yirmi lira istiyorlar mesela. üç santimlik Venezuela Black'lere yirmi lira istiyorlar. E, kaç tane satarsınız? Yani bir pet shop değilsiniz, bir şey değilsiniz. Evinizde oturan bir insansınız. Bu işi yan gelir için yapıyorsunuz vesaire. Ne kadar e, satabilirsiniz? Yani çünkü bu balık bir batında üç yüz beş yüz tane yumurta verebiliyor. Yani şu anda işte yani ölümler olmasa yani her ay beş altı yüz tane, belki daha da fazla, çok daha fazla Venezuela Black yavrusu çıkartacak halde bir durumdayım. Ama maalesef ki şanssızlıklar dolayısıyla bu zamanlarda çok balık kaybettim. E, sabotaj olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Yani hanımla sıkıntılarımızla sabotaj olduğunu düşünmüyorum. Ancak e, yani e, bugünlerde bir uğursuzluktur maalesef gidiyor. O yüzden bir tane de şöyle işte nazar boncuğu da edindik. Şaka bir yana e, elimden geleni yapmama rağmen e, söz verdiğim toptancı arkadaşıma iki aydır balık veremiyorum. Yani var böyle büyütüyorum büyütüyorum. En son bir altı yüz tane böyle yavrum öldü bu siyahlar Venezuela Black'lerden. Bunlardan daha büyük. Yani on gün sonra toptana veririm diyorken bir anda bir hata dolayısıyla gittiler. Dolayısıyla ben mesela toptan verip hiç geri kalanını düşünmeye çalışmayan bir insanım. Sadece istisnalar var. E, sevdiğim insanlar var. Onları kıramayacağım, daha evvel demin bahsettiğim balık verdiğim insanlar. O insanlara e, belli bir gene uygun fiyattan, yani nispeten uygun fiyattan, tabii toptana verdiğim kadar değil de e, veririm ama onun haricinde e, direktman çıkan bütün balığı Ki bu da tahminen e, toplam balık e, ürettiğim balık sayısının yüzde doksan beşini falan oluşturur aşağı yukarı. E, toptancı arkadaşımıza veriyorum. E, bu önemli bir şey. E, içiniz rahat oluyor. Ürettiğiniz balığı direkt alacak olan bir insan var. Hatta yani bir değil, Ankara'da içerisinde bir sürü insan var ama ben mesela bana o şekilde gelen teklifleri de kibar bir dille tek, e, reddediyorum. Diyorum ki yani ben bir arkadaşımızla çalışıyorum. E, yani ona veriyorum. E, ne zaman bir problem olursa aramızda e, ki olacağını hiç düşünmüyorum. Ondan sonra anca o zaman sizlerle diğer konuları görüşürüz diyorum. Çünkü durmadan işte aa, sen de üretiyorsan bize de fiyat ver, biz de alalım, şudur budur şeklinde bir sürü e, teklif geliyor. Ama sağlam bir yer bulduğunuzda adam çıkan balığın hepsini aldığında başka neye ihtiyacınız var ki? Yani üç beş tane de e, parakende satarsınız normal fiyattan. E, dolayısıyla e, ben bunu tercih ediyorum. Şimdi fiyatlar konusuna gelecek olursak arkadaşlar, bugün içerisinde on beş yirmi lira Venezuela bileklerin iki buçuk üç santimliklerine diyoruz. E, yedi buçuk on lira arasında pandaları söylüyorum. Demin gösterdiğim büyük pandaları on liradan veriyorum. Öbürleri yedi buçuk liradan veriyorum. E, e, Venezuela e, orange'ları henüz daha net üretemedik. E, aynı şekilde e, duplicaruslar ve similisler de aynı şekilde daha tam böyle işte bunun içerisinde varlar. Bayağı var hem de. Ama bir göreyim bakayım. Önce bir büyüsünler, bir göreyim şekillerini. Ondan sonra var diyebileceğiz ancak. Ee, daha tam üretemediğimiz için işte yumurtalarını falan da alıyoruz. Bakın dün akşam aldım mesela kırk üç tane similis yumurtası. Pandalar maşallah zaten yemi dayadıktan sonra Tubifex'i günde yüzden fazla yumurta aldığım da oldu. iki yüz civarında yumurta aldığım da oldu. Neredeyse her gün devamlı yumurtlayan balıklar. E, veriyorum ve e, ucuza veriyorum ama rahat ediyorum. Kaça veriyorsunuz diye konuşursanız bu tamamen sizin toptancınızla aranızdaki bir e, şey, anlaşma. E, yani satış fiyatının e, üçte biri, dörtte biri size kalmış bir şey. E, çıkarttığınız balığın miktarıyla alakalı, çıkarttığınız balığın kalitesiyle alakalı. Tabii ki kaliteli balık çıkarttığınızda satışı çok çok daha kolay olacak. Tutulan balık olduğunda elinizde satışı çok çok daha kolay olacak. Örneğin pandalar çok tutulan balıklardır. Ama tabii ki nispeten fiyatları azdır, daha e, ucuzdur. E, Venezuela bilekler son zamanlarda çok tutuluyorlar. Dolayısıyla üretimi de arttığı için fiyatlar nispeten düştü. iki bin on sekizde ilk aldığımda iki buçuk üç santimliklerini kırk liraya almışken şu anda bunu yirmi yirmi beş liraya bulabilirsiniz, yirmi liraya bulabilirsiniz, on beş liraya da bulabilirsiniz. Nispeten ufaktır tahmin ediyorum.
E şu anda mesela duplicaruslar, similisler tanesi elli lira civarında ufaklarının, üç santimliklerinin, iki buçuk üç santimliklerinin e, e, zamanla bunlar da çok üretildiğinde e, fiyatları düşecektir. E, aynı şekilde Venezuela e, Orange'lar bileklerden bir miktar daha fazla olmakla birlikte onların da şu anki üç santimlik, iki buçuk üç santimlik satış fiyatları yirmi beş lira civarındadır. E, toptancıya verdiğinizde de bunların işte e, dörtte biri, üçte biri, bazen beşte biri balığına göre fiyatları düşüneceksiniz. Ama her halükarda karlıdır arkadaşlar. Yani ben bu balıkları ayda iki defa yumurta aldığımda şu anda on üç tane dişi var buradaki, ayıracağım. altı dişiye düşüreceğim. Her birinden iki yüz yavru alsam bin iki yüz tane, bunun bin tanesini büyütürüm. Yani ayda bin tane balık dediğinizde yani bunun tanesini yani beş liraya versem, altı liraya versem ortaya güzel bir rakam çıkar. Sadece Venezuela Black'ten. Pandaların işte tanesini, e, ufaklarının tanesini üç liraya versem, iki buçuk liraya versem, değil mi? Yani sonuçta arkadaşlar e, her gün yaklaşık yüz tane yumurta yapan bir balık türü üç günde yumurtaları çıkıyor. Bir buçuk ayda satış boyuna geliyor ki benim için biraz daha fazla. Çünkü ben e, toptana verdiğim zaman evet ufak veriyorum. Örnek. Toptana verdiğim balık bildiğiniz panda boyuna gelmiş. Ama parakendeye verdiğim balık ikisinin arasındaki farkla şöyle bayağı bir büyüklük farkı var. E, plekolarda ben kendi adıma dört santim olmadan bu balıkları vermeyeceğim. Yani ölürlerse ben de ölsünler. Çünkü ben bunun acısını zamanında çok çektim. Ee, içten içe kızdım da yani e, aldığım arkadaşlara kızdım da. Ama tabii onların suçu değil. Tamamen benim tecrübesizliğim. Ben de istediğim şu, yani benim yaşadığım tecrübeleri, acı tecrübeleri siz yaşamayın. En azından kimi insanlar vardır çok e, tecrübeden ders çıkarmaz ama kimisi de vardır ki kendi yaşamış kadar ders çıkartır. E, keşke zamanında, mesela ben aslında konuşulanlardan ders çıkartan bir insanımdır genelde. Keşke zamanında bana da bir akıl veren bir arkadaşımız olsaydı da ben de gidip asla üç santimlik e, balıkları büyüteceğim diye almasaydım. Daha sonra karşınıza dürüst bir insan çıkar. İşte size e, Uğur Bey gibi, Uğur Şahin gibi. Ondan sonra işte dört santimlik balıkları verir. Kendi yetiştirdiği, ilaç kullanmadan yetiştirdiği, sağlıklı ortamda yetiştirdiği, güzel renkli, güzel formlu balıklar. İşte bunlar hepsi onların balıkları, türler. E, süper red türler. E, Dolayısıyla alırsınız ve gönül rahatlığıyla da uygun ortamlarda büyütürsünüz. Büyütmek o zaman kolay balıkları. Ama aldınız şu kadarcık balığa arkadaşlar tül diye işte görün bakın. Bakın iki buçuk üç santimlik balığa tül diye yirmi beş lira otuz lira veren insan arkadaşlarımız var. Ben onlara üzülüyorum. Hakikaten üzülüyorum. E, satan arkadaşlarımıza da e, çok bir şey dememekle beraber vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum. E, ölürse onlar da ölsün mantığı var bu arkadaşlarımızın bazılarında. Bu yanlış. E, aldığımız parayı hak ederim diye düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, herkese e, iyi akşamlar diliyorum. Ankara'da akşam şu anda çünkü akşamüstü daha doğrusu. E, takip ederseniz ve beğeni atarsanız da çok çok memnun olurum. Teşekkürler.